Merhabalar, Lemon Academy YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz. Eminim beni diğer videolardan tanıyorsunuz ve aslında daha çok dil okulu programları üzerine konuşmuştuk. Bugün ise aslında yüksek lisans programları üzerine de konuşuyoruz. Çünkü bizler Lemon Academy olarak sizler için bu yüksek lisans programlarına da eğitim danışmanlığı yapıyor ve sizlerin yönlendirmesini sağlıyoruz. Şimdi böyle takvimlere bakıyoruz. Ne oldu? Mayıs sonuna geldik. Ama geç kaldık mı derseniz, hayır, geç kalmadık. Eğer Eylül 2022 başlangıçlı bir yüksek lisans programı düşünüyorsanız Haziran sonuna kadar programlar açık ve başvurular devam ediyor. Eğer halihazırda bir IELTS skorunuz varsa bu programlara başvuru gerçekleştirebiliyoruz. Ve yalnızca IELTS skoru mu gerekli derseniz hayır. IELTS skoru önemli bir koşul çünkü İngilizce bir programa dahil oluyorsunuz. Akademik olarak iyi derecede İngilizce bildiğinizi göstermeniz gerekiyor. Bu nedenle IELTS skorunuz önemli. En az 6,5-7 almış olursanız sizin kabulünüz çok daha kolaylaşıyor. IELTS skoru dışında neler gerekiyor derseniz önemli şeylerden bir tanesi aslında sizin özgeçmişiniz. Yani hangi okuldan mezun olduğunuz, ne kadar akademik bir başarıyla mezun olduğunuz, okulunuz dışında neler yaptığınız, başvurduğunuz alana yönelik çalışmalarınız olup olmadığı, iş geçmişiniz gibi koşullarda sizin bu başvurunuzun kabul sürecinde önemli kriterler oluyor. Bunun dışında halihazırda akademik bir program olduğu için sizin akademik hayatınızdan size referans olan insanlar olması gerekiyor. Onların vereceği referans mektupları oldukça önemli oluyor. Bunlar kim olur derseniz üniversitede dersini en yüksek verdiğiniz hocalarınız olabilir ya da en iyi anlaştığınız hocalarınız <laughs> olabilir. Onlardan referans mektubu isterseniz onların verdiği referansla sizin kabul süreciniz oldukça kolaylaşır. Bunun dışında da aslında sizin bu programa dahil olmak, girerkenki motivasyonunuzu merak ediyorlar. Buna da Statement of Purpose diyorlar. Yani niyet mektubu. Niyet mektubunda da bu programa neden girmek istiyorsunuz? Neden İngiltere'de bu programa girmek istiyorsunuz? Neden bu üniversitede çalışmak istiyorsunuz? Neden bu alanda olmak istiyorsunuz? Aslında birazcık bundan bahsediyorsunuz. Ve böylelikle sizin bu programa uygun olup olmadığınızı görüyorlar ve buna yönelik bir kabul kriteri oluyor. Yani sizler de eğer bu koşulları sağladığınızı düşünüyorsanız ve özellikle IELTS skorunuz varsa Eylül 2022 başlangıç yüksek lisans programlarına Haziran sonuna kadar bizlere başvuru yaparak başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Ve bizler aslında 3000'den fazla üniversiteyle anlaşmalıyız ve bu üniversitelerin çoğu ilk binde yer alıyor ve sizleri bu ilk binde yer alan üniversitelere yerleştirmeye çalışıyoruz. Eğer ben birazcık geç kaldım diye düşünüyorsanız ve IELTS skorunuz elinizde yoksa isterseniz ara dönemde de başvuru açan üniversiteler oluyor. Onlar için de Eylül-Ekim döneminde başvuru yaparsanız Ocak başlangıçlı bir programa da dahil olabiliyorsunuz. Yani aslında hiçbir zaman hiçbir şey için geç değil. Sizler bir yüksek lisans programı istiyorsanız bizler de bunu yönlendirmek için sizlerle birlikte elimizden geleni yapıyoruz. İngilizce seviyeniz yetersiz kalıyorsa da İngilizce dil kurslarıyla başlıyoruz. Sonrasında yüksek lisansa geçiş yapıyoruz. Yeter ki siz bir yüksek lisans programına dahil olmak isteyin. Aşağıda yer alan yurt dışına ışınlan butonuna basarak bu sefer yüksek lisans programlarına ışınlanabilirsiniz. İsterseniz hep birlikte tıklayıp ışınlanalım.